Bebeğimizin odasını hazırlıyoruz. Part 2 serisindeyiz. Tüm odayı boşaltıp boyamaya hazır hale getirdiğimiz bu duvarlar için aslında aklımda duvar paneli fikri vardı. Fakat hem duvardaki yamukluklar hem de prizlerin olmaması sebebiyle panel fikrinden vazgeçmek zorunda kalıyorum. Çünkü paneller duvarı sağlam tutmayacak ve özel kesim yapılmadığı için de işim oldukça zorlaşacaktı. Bunları düşününce iki renk arası çıtalama işlemi yapmanın benim için bu süreçte daha rahat olacağını fark eder etmez duvarı ikiye bölüyorum. Ve üst kısmı değiştirmeden alt tarafı filli boyanın afili serisinden kum beyazı rengine 3 kat olacak şekilde boyuyorum. Ve duvarın karşısındaki kolonu bohem bir hava katsın diye şekilli bir boyama işlemi yapıyorum. Son olarak kum beyazı boyadığım çıtaları da her iki boyanın arasına denk gelecek şekilde mastik ile yapıştırıyorum. Tüm boyama işlemlerimi tamamlıyorum. Geriye mobilya ve dekorasyon işlemleri kalıyor. Serinin son videosu için beni takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.